Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen Aslan ve Güneş Burcu Aslan olanlar. Sizlerle birlikte Haziran ayı konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Sevgili Aslan Burçları. Evet, dış alandan önemli destekler alacağınız bir zaman dilimi. Satürn artık sizin dokuzuncu evinizde transit etmeye başladı. Jüpiter de on ikinci evinizde transit edecek. Bu tabii ikisinin bazı zorlayıcı durumlarını da barındıracak. Tabii sizi ruhsal anlamda bir şeyleri ilerletmek istediğiniz bir zaman dilimi sos. Daha e, manevi arayışlarınızın yüksek olacağı, e, uzaktaki olan farklı dinler, farklı görüşler, felsefeler, bunları da araştırabileceğiniz daha manevi anlamda bazı arayışlarınızı yükseltecek olan Jüpiter on ikinci evinizde. E, e, tabii bu arayışlarınız içinde dokuzuncu evinizde transit eden Satürn farklı olanı ararken belki zıt fikirler içinde kaybolmanıza, karşı karşıya gelmenize, bazı şeyleri kabullenememenize de neden olabilir. Burada yozlaşmaya, çatışmaya, iki tarafın birbirini anlamamasına neden olacak durumlar var. Tabii burada sizin aslında bazı şeylerin içini irdelemeniz de isteniyor. Belki biraz vakit geçtikten sonra farklılıkları kabul edebileceğiniz, farklı şekilde yorumlama yeteneğinizin artacağı, sentezleme kabiliyetinizin dinlerin veya felsefelerin içindeki birbirinin içine geçmiş veya birbirinin içinde kaybolmuş değerleri ortaya çıkarma şansınız artacak. Çünkü burada hem dokuzuncu evinizde Satürn tabi transit ediyor ama Neptün'de var, burada Kiron'da var, e, Venüs'te var. Başkaları için bir e, sorunları öngörmenize, başkalarının sorunları çözmenize yardımcı ol-, olacaksınız ve insanlara böyle bir fayda sağlamanızı ve buradan bir değer üretebileceğiniz kalıcı bir şeyler, bütün hayrına bir birlikte olmak için ve karşılıklı bir şeyleri tamamlamak için çaba sarf edeceğinizi gösteriyor. Zaten Yengeç Burcu da bütün hayrına ilahi olandan bir şeyleri indirip dünyada bunu sentezlemeye, bütün bundan beslenmesini sağlayan bir burç aslında. Tabii bu sizin on ikinci eviniz, aslan burçları da tabii sanatsal faaliyetleri yüksek olan bir burç olduğu için bunu artık Jüpiter'in buradaki bir senelik transitinden sonra sizin burcunuza geçmesiyle birlikte artık bunu bir e, somuttan e, soyuta indirmiş olacaksınız. Yani Yengeç burcuna Aslan burcuna geçmiş olacak. Bunu sanatsal ve e, kişisel olarak insanlara sunacaksınız. İnsanların bunu anlamasını, kavramasını sağlamak da isteyeceğiniz durumları barındıracaksınız. Tabii bu sizin e, haritanızdaki değerlere göre değişiyor artık. E, bu alana karşıt veya e, kare bir durumunuz varsa zaten bunun daha artması içinden çıkılmaz bir alma, almasına, yozlaşmasına neden olabilir zaten. Bu, evet, bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Sorunları e, bilirsek onlara göre önceden tedbir almamıza da yardımcı olacak sevgili aslan burçları. İster istemez Jüpiter ve Satürn abartıları, kuralları, e, karşı tarafı e, rencide etmeyi, e, bazı zamanlarda hapsetmeyi, e, yerinden etmeyi de barındırıyor. E, ister istemez eski tarihlere baktığımızda e, zorlayıcı durumları da barındırıyor Koç burcu, çünkü Mars yönetiminde bir burç e, ve e, ister istemez bazı zorluklara, insanları bazı e, güç kullanarak, şiddet kullanarak bazı şeyleri zorlamaya da neden olabiliyor. Bunları e, sıkıntıları e, karşı tarafla birlikte yaşanacak olabilir. Çünkü ikisi de kare açı, bunu karşı tarafta yaşayabilir, siz de yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, e, zaten Güneş e, ayın yirmi birine kadar sizin organizasyon alanlarınızda olacak. Arkadaş çevre, e, sosyal alanlarınızda, sosyalleştiğiniz alanlarda olacak. E, yirmi birinden sonra on ikinci evinize geçecek. Güneş de tabii Jüpiter'le olumlu açıları olacak. Tabii yirmi bir yirmi iki Satürn'ün onun ve Neptün'ün onun da zıt açıları olacak. Dik açıları olacak. Yani yine otorite figürleriyle e, dış alanda, yabancılarla, uzak yerlerde seyahatlerinizde dikkatli olmanız gerekiyor. Tabii bu bazı kişilerin de taşınmasına neden olacak. Ayın altısında Boğa burcuna transit edecek Neptün'le birlikte bazı fikirlerimizi açıklayacağız. Bazı kararlarımızı, ilişkilerde, ortaklıklarda bir şeyleri e, e, sözlü olarak e, ifade edeceğiz. Yani bazı bizi karşı tarafın da yönlendirdiği olabilir. E, bu evlilikle ilgili kararlar da olabilir. Karşı tarafın bizi yönlendirmesiyle olabilir. Bazı seyahatler, yer değişiklikleri, şehir değişikliklerinde ön planda olacağı durumlar var sevgili aslan burçlarım. Tabii Ayın on yedisindeki Mars'ın transiti e, ikinci evimize olacak. Burada e, enerjimiz ikinci evde olacak. E, para kazanma, paramızı harcama, yönlendirme, bazı tabii paramızı dikkat etmemiz gereken durumlar olabilir. E, çünkü e, burada hmm, bazı iş karşı durumlar var. E, hem paramızı yönlendirmek istiyoruz. Bir de bazı arka tarafta dönen durumlar var. Bu bizim kazançlarımızı olumlu yönde destekler sağlarken bazı yanlış kararlar almamıza neden olabilir. Hem bizi yanlış yönlendiren bazı kişiler olabilir, arkadan dönen bazı oyunlar olabilir. Bunları görmemizi de sağlayacak durumlar var ama belki bazı işte bazen herkes de bunu göremiyor. Bazı kişisel durumlardan dolayı, kişisel haritalardan dolayı hem de ikinci evdeki Mars ister istemez parayla ilgili bazı sorunlar yaşayacağımız, bazı yanlış anlaşılmalar, belki olmayan bir şeyin ortaya çıkması, iki taraflı sorunların parayla yaşanmasına neden olacak. Hem de bu alanda zaten bir güney ay düğümü var. Karşı tarafta kuzey ay düğümü var. Balık burcunda karşı tarafın daha hmm, e, şanslı olduğu, belki kadersel olarak e, bizim yanlış yaptığımız bir ise bu onun daha destek alacağı durumlar da olabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor. Evet sevgili Aslan burçları, tabi ayın yirmi yedisinde artık Merkür de bizim burcumuzda olacak. Aslan burcuna transit etmeye başlayacak. Merkür biraz hızlı hareket ediyor. Ee, ve tabi bu bizim kişisel kararlarımızın daha çok yoğun olacağı, burada düşüncelerimizin de yoğun olacağı, fikirlerimizi de e, insanlara kabul ettirmek isteyeceğiz. Belki mücadelemiz de bu yönde olacak. Yani daha çok konuşacağız, daha çok fikirlerimizi açıklayacağız, mücadele edeceğiz. E, İdeolojiler, e, kafamızdakileri çevremizdekilere aktarma, insanların bazı şeyleri irdelemesini, düşünmesini sağlamak isteyeceğiz. Ve tabii açık, bizim açıklamalarımız önemli olacak. Dış alanda bazı yabancılarla reklam, pazarlama, tanıtım gibi konularımız varsa daha çok toplum önünde olacağız, konuşacağız. E, tabii uzak akrabalar, uzak yerleri ziyaretler, bazı davetler, konferanslar gibi durumlarda olabilir. Dış alanda arayışlarımızın da yüksek olacağı durumlar var. Ee, Bunu da iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Hem Merkür'ün bu alanda olması hem de eh, Satürn'ün karşıda elimizde Merkür, eh, pardon Neptün ve Kiron'un olması başka insanlara da e, sözlerimizin tesiri olacağı, faydası olacağı durumları içeriyor sevgili aslan burçların. Tabii e, bundan sonra zaten hem Güneş bizim burcumuzda olacak. Ama bir şeyler e, her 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 şeyi kendimiz için yapacağımız bir zaman dilimine doğru ilerliyoruz. Bu ortamdan e, çabuk bir şekilde sıyrılmamız gerekiyor. Dediğim gibi bazı ruhsal manevi çalışmalar, bazı tefekkür çalışmaları, kişisel veya kişisel dini seçimimize göre bazı kararlarımız, araştırmalarımızın da olacağı bir zaman dilimi. Güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle.